Merhaba arkadaşlar, jetnetcomtr kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir pil tanıtımı yapacağız. Yalnız bu sefer yapacağımız pil tanıtımı hakkında dıptıs dıptıs müzik yerine birazcık açıklama yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş ve 10 kuruş koyduk. Bu tanıtacak olduğumuz pil uluslararası kodu CR1620. Arkadaşlar bu pil 10 kuruştan çok az daha küçük. Hani burada alacağınız pilin nasıl olduğunu fiziksel olarak anlamanız için bu videoyu yapıyoruz. Hani işte yapısında şu element var, bu mineral var, böyle teknik ayrıntılara girmiyoruz. Arkadaşlar yalnız bazı böyle siyasi mi diyelim ne diyelim ticari bazı şeylerden bahsedelim. Arkadaşlar eskiden bu pil yine Japonya'da Sony firması tarafından üretiliyordu. Bu değişen dünya düzeninde Sony firması iflas mı etti, sahibi mi değişti bilmiyorum. Bakın yine arkasından gösteriyorum. Kodu 31 uluslararası barkodu 31 37 ile bitiyor. Yaklaşıyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bakın üretildiği yere. Yine Japonya arkadaş. Made in Japan. Şimdi bu firma adını artık bizim Murat var ya Türkiye'de Murat. Murat'a devretti. Yani bizim Murat var ya enişte Murat. Ya şaka şaka. Ya Murat'a devretti. Hani diyor ya Murat'ın eniştesi gilden aldık diyor ya reklamlarda. İşte arkadaşlar artık Murata marka olarak üretiliyor. Şimdi neden böyle bahsettim? Artık Sony görmeyeceğiz. Hatta elimdeki bu pil ilk alan arkadaş bu pil alacak. 2027 yılında son üretim tarihi. Bu videoyu çektiğim tarih 16 Ekim 2022. Arkadaşlar ileride 10 sene sonra bu videoyu izleyen çok eski deyip lagaluga yapmasın. Bu videoyu 10 Ekim 2022'de kaydettim. Raf ömrü 2027. Kaldı ki yeni nesil üretilen Murata pilinin raf ömrü 2031. Allah Allah, kim öle kim kala. Yalnız barkodu eskiden 3137 olarak biterken Murata aynı pili CR1620, bakın CR1620 1066 koduyla bitiriyor. Çünkü firma değişti, her şey değişti. Ama muhtemelen aynı fabrikada. Bakın Made in Japan. Arkadaşlar biz jetnetcomtr etiketi, hashtag'i ve kullanıcı adı olarak YouTube kanalımız var ve sosyal medyanın tamamında neredeyse jetnetcomtr olarak varız. Jetnetcomtr olarak da maalesef gitti gidiyor, geldi geliyor, gittiği için, kapandığı için biz bireysel bir satıcıyız arkadaşlar. Bireysel yani Böyle basit, gariban, böyle pazarın önündeki ceviz satan amca gibiyiz. Ama hizmet birinci kalite, birinci, birinci, hız birinci. Aynı gün kargoya veriyoruz. Şu anda Sendeo kargo kullanıyoruz. Sendeo kargonun ne olduğunu merak edenlere tekrar söyleyeyim. Türkiye'nin her yerindeki Koç grubuna ait Aygaz bayileri ve su dağıtma yerleri neredeyse her mahallede var. Kargo olarak artık hizmet veriyor. Yani her mahallede var arkadaşlar Sendeo. Mahallenizde tüpçü varsa, sucu varsa Sendeo kargo bayisi de var demektir. Korkmayın. Aynı gün kargo, hatta PTT'den bile ucuz. Şu anda 2022 16 Ekim'de minimum bir desi, yani mesela şu pili aldığınızda arkadaşlar 15.90 lira kargo ücreti ödüyoruz. Kitantik, ya ismi biraz size değişik gelebilir ama inşallah ileride daha meşhur olur. Eskiden kitap antika dünyası olarak piyasaya çıkan Kitantik'ten satış yapıyoruz. Arkadaşlar videolarımızın altında veya üstünde kısaca yanında bulunan linkten aracısız direkt bizden alabilirsiniz. Depomuzda olmayan ürünü satmıyoruz. Depomuz doğru. Mesela şimdi bu yayından sonra stokta 6 tane diyeceğiz. İşte kargo ücreti komisyonda 39.99 yani 40 lira diyeceğiz. Ama bize 1 lira ancak kalıyor, kalmıyor. Hizmet. İşte ne diyelim, haybeye hizmet. 2031 yılı son kullanım tarihi. Yani bu eğer rafa koyarsak 2031 yılında içindeki enerji bitecek. Yalnız arkadaşlar bizim rafımız kapalı olduğu için, güneşe ve ışığa maruz kalmadığı için, nem olmadığı için sanki ilk günkü gibi saklıyoruz, muhafaza ediyoruz. Hemen biraz saçmalayacağım ama bu arada kaydımızı böyle yapıyoruz. Bu şekilde depomuz var arkadaşlar. Depolarda kapalı, tozdan uzak görüyorsunuz. Işıktan, sıcaktan uzak depolarımızda saklıyoruz arkadaşlar. Bu sefer bu videoda Jetnet.com.tr'nin ne yaptığını, nasıl satış yaptığını size biraz ayrıntılı gösterdik. Hani merak edenler bu videoyu izleyip, arkadaşlar ben Mersin Tarsus'ta yaşıyorum. Bireysel satıcıyım. Adana'dan Varta'nın Sony'nin ana bayisinden direkt toptan alıyorum arkadaşlar. Atıyorum 10 liraya alıyorum. 15 lira, 16 lira kargo parası, %10 komisyon. Ben ne kadar kaldığını merak edenlere söyleyeyim. 40 TL'ye sattığım zaman 4 lira komisyon kesiliyor. Kaldı 36 lira. 36 liraya aldığım üründen 16 lira kargo parası gidiyor. Ne yapar? 30, 20 lira kalır. 20 lira. Ben bu pili en az 10 küsür alıyorum arkadaşlar. Bu pilin tanesini. Bu arada bir adet diyoruz.
Sebebi şu. Bunlar beşli paket. Yani bunun beşli böyle hap şeklinde şeye blister deniyor arkadaşlar. Bir kutuda genelde 50 ya da 100 adet oluyor. Biz eskiden kutu kutu satıyorduk. Şimdi böyle tek blister alıyoruz. Yani memleketin geldiği duruma bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Biraz siyasi mi konuştuk? Neyse. Biraz da teknik ayrıntıya girelim. Murata artık Sony Murata olarak üretiliyor. CR1620 lityum. Arkadaşlar bu pil lityum. Lityum 3 volt. 3 volt. Tamam. Japonya'da üretiliyor. Orijinal. Çakma makma değil arkadaşlar. Öyle laga luga yapmayın. Vallahi videoda gördüğünüz neyse o. Barkodumuz bu. Kontrol edin. Size eğer 3 adet alırsanız 3 tanesini koparıp yollayacağız. Eğer satış çok olursa daha çok, sonra daha çok alıyoruz. Şu an memleketin anası ağladı. Yemin ederim çoğu kişi intihara başladı. Artık gayrimeşru işler, ikinci işler. Vallahi memleket böyle güllük gülistanlık. Arkadaşlar doğaçlama bir çekim oldu. İster abone olun, ister olmayın. Ama biz böyle satış yapıyoruz. Önce sanki bakın ürünü böyle elinizde alıyormuşçasına, böyle dokunuyormuşçasına ürünün tanıtımını yapıyoruz. Resim yeterli olmuyor. Bazen hani ya tamam resimde böyle de bu nasıl eşek gibi mi, küçücük mü? İşte görebilmeniz için bakın. Bak anahtarı alıyorum. Pardon özür diliyorum. 10 kuruşu alıyorum. Pilin üstüne koyuyorum. Ha tamam 10 kuruş kadarmış. Ne kadar kalın mı, çok ince mi? Aa tırnak kadarmış. Ha tamam tamam diyerek alıyorsunuz. Arkadaşlar inşallah biraz kızgın gibi böyle değişik anlattım ama Jetnet böyle masraf da yapıyoruz, yatırım da yapıyoruz. Jetnetcomtr kanalıma abone olun. İnşallah beğenin. Biz de YouTube kanalımızdan para kazanmaya başlayalım. Biz de yardımımızı yaparım. Şimdi diyor ki adam neden zekat vermiyor? Arkadaş yok ki vereyim ya. Olsa vereceğim. Vallahi de vereceğim, billahi de. Siz de kazanmamıza vesile olun. Biz de verelim. Biraz dertli miyiz ne? Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bol bol satın alın. Ucuz alın. Orijinal alın. Bir şey olursa hemen para göndeririz arkadaşlar. Bay bay.